Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği tarafından Ortak Alternatif 19 Mayıs Atatürk'e Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Anıt Park'ta tören düzenlendi. Anıt Park'taki törene CHP İl Teşkilatı, Kadın Kolları ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan törende katılımcılar hep bir ağızdan Gençlik Marşı'nı söylediler. Marşın ardından CHP İl Başkanlığı, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği tarafından Atatürk anıtına çelenkler sunuldu. Çelenklerin sunulması sonrasında İl Başkan Yardımcısı Cemal Çapar ve Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Atay Yılmaz bir konuşma yaptı. CHP Düzce İl Başkan Yardımcısı Cemal Çapar konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
19 Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıktığı gündür. Bugünü önemli kılan Atatürk ve yanındaki bir avuç vatanseverin Samsun'a çıkması değildir. Bugünü önemli kılan o günün ülkenin içerisinde bulunduğu koşullar ve Atatürk'ün 19 Mayıs'la başlattığı süreçtir. Bilindiği gibi Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması imzalamıştır. Bu antlaşma ordularımız dağıtılmış, bütün haberleşme ve ulaşım ağımız, limanlarımız düşmana teslim edilmiş, ülke işgal edilmeye başlamıştır. Kısacası 19 Mayıs ya istiklal ya ölüm parolası ile başlatılan Kurtuluş Savaşı'na giden yolun ilk adımı olduğu için önemlidir. En büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'nde siz gençlere emanet etti. Bu emanete hıyanet etmeyeceğinize inanıyor. Bir kez daha Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle anıyoruz.
Cemal Çapar'ın ardından kürsüye gelen Atatürkçü Düşünce Derneği Düzce İl Başkanı Atay Yılmaz ise şunları söyledi.
19 Mayıs ateşin ve ihanet çemberindeki Türk milletinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde aydınlık günlere doğru yürüyüşünün başlangıç günüdür. 19 Mayıs ulusumuzun kaderini kendi iradesiyle değiştirerek yeniden yazdığı eşsiz bir destanın başlangıcıdır. 19 Mayıs saltanatın, hilafetin, Ülkeyi sürükledi. Uçurumdan yok olma eşiğinden emperyalist planları bozarak tarihi çöplüğüne attığı gündür. Önemlidir. Vurguluyoruz, vurgulayacağız. Atatürk'ün gençliğe seslenişiyle Cumhuriyet'in sahibi kıldığı gençlerimiz geleceklerini karartan, umutlarına darbe vuranlara karşı demokratik ve yasal zeminde yanıt vereceklerdir.